Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, şu an saat on. Ee, bir müşterimiz bir mağaza satın aldı Patra'dan. Ee, Patra'nın en e, en güzel yerinden, Patra'nın İstiklal Caddesi'nden dört yüz bin euroya <coughs> bin beş yüz euro kiralıyor. E, dört yüzlük bantta e, durum bu. E, Atina sekiz yüz, e, Atina dışı büyük şehirler dört yüz ki en dürüst bant bu. E, bu arada parantez açıyorum. Bu e, geri dönüş olayı e, çok büyük e, yankı buldu. E, ve e, e, biz bile e, bu olayın ne kadar e, yaygın kullanıldığını yeni anlıyoruz. E, bu kadar fazla e, olduğunu ben anlamamıştım. E, peşine düştüler. E, ve e, bu konuyla alakalı e, işi takip edecekler. Bunu anlıyorum. E, işte daha düşük olur mu falan sorularını e, bence kesmeniz gerekiyor. E, isteyen devam etsin. E, şu anda Patra'dayız. elli metrekare. E, fiyat iki yüz elli. E, üçüncü kat Patra'nın güzel bir yerinde. E, burası da yaklaşık altı yüz euro kiradır. E, gelin, yeni bitti. Burası mutfak bölümü. E, daha doğrusu şöyle bitmedi. Daha e, bitecek çünkü burası burasının kapısı, e, banyo ve e, buraya e, duş girecek. E, kendi içinde e, Patra e, şartları içinde e, iyi bir e, çözüm e, bana göre. Gelin, burası yatak odası. E, hiç olmazsa bitmiş. E, çünkü e, şu anda Atina'da e, buna benzer yerler e, iki sene sonra teslim, e, daha da pahalıya satılıyor. Dolayısıyla e, buranın şartları bence daha iyi. E, oturum izniyle alakalı başka hiçbir gelişme yok. En büyük gelişme bu e, geri dönüşlerin e, tespit edilmesi ve bununla alakalı kanuni e, önlemler alınması. Şimdi de bunun e, yürütülmesi olacak. E, bunu kovalamaya başlayacak. Başlayacaklar. E, bir cadı avı başlayacak. Oydu, buydu, şuydu. E, ondan sonra da e, direkt e, oturum izni iptalleri gelmeye başlayacak. E, şimdi tabii bunlar lafta anlattığın zaman çok bir şey ifade etmiyor.
E, ama e, ondan sonra ortalık karışacak. E, çünkü e, hiç kimse suçu, e, yer, yani yerde suç varsa kimse e, almak istemez. E, hal böyle olunca biraz e, ortalık karışacak. E, ben üzülmüyorum. E, çünkü bu şekil bir e, işi e, biz e, yani burada yerleşik, e, bir düzeni olan, e, bir geçmişi olan, e, işleri kanuni yapmaya çalışan firmalar bununla rekabet edemez. Bu çok haksız bir rekabetti. Adam diyor ki yüz bin euro mülk al. Bugün duydum, e, broşürlerini gönderdiler. yüz bin euroya, yani e, Instagram'da videom çıktı. Ondan sonra insanlar bana bilgi göndermeye başladı. Şunu yapıyorlar. yüz bin euroya mülk alacaksın veya yüz yirmi bin euroya mülk alacaksın. Parayı gönderiyorsun. Ondan sonra adam seninle İstanbul'da bir yerde buluşuyor. Diyor ki hangi bankayla çalışıyorsun? Okey, ben sana oraya adam getireceğim. Para vereceğim. Veriyor sana parayı. Ya kim tanımadığı bir insana yüz elli bin euro para verir? Yani e, işin şeyi bu. E, ondan sonra gireceksin, e, göndereceksin. Şu anda e, bir tane değil, yüz tane böyle firma var. E, bunların hepsi yavaş yavaş e, elenecek ve e, piyasa eski e, şekline geri dönecek. Eğer olur da kontrol edilemezse zaten direkt keserler. Bu kadar basit. E, çünkü kontrol edemediğim bir şey aslında e, yani buradaki sistemi tanıyorum. Kolay çünkü e, oturum izni e, çok dayak yemiş bir e, ürün. E, herkes e, herkes kötü konuşuyor. İşte yabancılar geliyor, bizim evimizi alıyor. E, biz e, bu Golden Visa yüzünden ev alamıyoruz. Yok kiralarımız şöyledir, böyledir, bilmem nedir. E, durum bu. E, Patra'dayım. Saat on buçuk. E, Atina'ya döneceğim. E, bir sonraki video, videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.